Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Enerjisa'yı inceleyeceğiz. Enerjisa'nın 2023 yılı 3. çeyrek açıklamış olduğu bilançosunu inceleyeceğiz. Ardından grafik üzerinde teknik analizini yapacağız. Yani hem temel hem tekniği birleştirmiş olacağız arkadaşlar böylelikle. Analize geçmeden önce de bu YouTube videomuzun açıklamalar kısmında sizler için Midas Yatırım'ın linkini bıraktım. Niye, neden bıraktın şeklinde bir sorunuz olursa Midas Yatırım'ın linkine tıklayıp indirip üye olduktan sonra hem Amerikan borsaları hem Borsa İstanbul hem de emtia, altın, gümüş, petrol ve benzeri emtialarda tek bir noktadan çok basit bir şekilde yatırımlarınızı yapabiliyor olacaksınız. Hepsi nerede? Hepsi Midas'ta. Midas nerede? Bu videonun açıklama kısmındaki linkte. Haydi gelin başlayalım. Evet, Enerjisa'ya baktığımız vakit ne görüyoruz? Enerji sektörü Yıldız Pazar halka açıklık oranı %20 olarak devam etmiş. Beta oranı 0.79'muş, 0.99'a çıkmış. Borsa İstanbul'la aynı oranda hareket ediyor neredeyse, onu söyleyebiliriz. Cari oranına bakarsak cari oran 0.90'lardan 1.04'e çıkmış. Kendini 1'in üstüne atması pozitif olduğunu söyleyelim öncelikle. Likit orana bakarsak 0.82'den 0.90'a çıkmış. Cepte güzel. Nakit oran 5'lerden 21'e çıkmış. Şirketin cebindeki nakitlerdeki artış trendi de her zaman için pozitiftir. Güzel. Aktif karlılığa bakarsak yüzdesel bazda 8,5'muş, 35'lere çıkmış. Başarılı. Brüt esas faaliyet kar marjı 12'lerden 15'e çıkmış. Esas faaliyet kar marjı ise 9'dan 10'lara çıkmış. Güzel. Bu dönemde birçok firmada şey görebiliyoruz. Esas faaliyet kar marjında düşüşler görebiliyoruz. Enerjisa'daki bu artan trend hoş, yani güzel. FAVÖK marjına bakarsak 9.8'miş, 11.9, 11'lere yani 10.9, 11 desek yeridir arkadaşlar. Net kar marjı özellikle burası etkileyici gelmiş. %3.8'den 13'lere çıkmış. Başarılı. Öz sermaye karlılığına bakarsak 35'miş, şu anda %119, yani %35 büyüyorken şu an 119, %119 büyüyerek yoluna devam ediyor. Başarılı. Maliyetler 4.88'den, maliyet oranları 4.88'den 4.5'lara düşmüş. Yani hem maliyetlerini indirmiş hem marjları yukarıya çıkmış. Böylelikle çok ciddi bir büyüme elde etmiş ENJSA. Bunları görüyoruz. Birazdan sektöre göre ucuzluk pahalılık tarafına değineceğim değerli arkadaşlar. Hisse başı kâra baktığımızda ise arkadaşlar 2.67'den 21'lere çıkmış. Temettü yatırımcısı için de muazzam bir performans var burada. Ciddi bir temettü dağıtımı, ciddi bir temettü performansı olacağını söyleyebiliriz şimdiden.
Baktığımızda PEG oranı çok çok ciddi büyük bir büyüme potansiyeli sunuyor arkadaşlar. ROIC oran yüzdesel, ya yüzde değil, 28'lerden 26'lara gelmiş. Bunun düşmesini istemem hele ki şöyle bir bilançoda ama yatay diyebiliriz buna. ROIC oran 0.45'ten 0.22'lere doğru gelmiş. Eyvallah. Büyük bir sıkıntı yok. Borç durumu 79'muş. Yüzdesel bazda %79'muş borçluluğu. %66'ya düşmüş. Pozitif arkadaşlar. Borçluluğunu da ciddi manada düşürdüğünü söyleyebiliriz. İhracatlık bir durumu yok. Aktif devir hızı 2'ymiş. Şu an 1.69. Normalleşmiş fazladan aşağıya doğru. Baktığımızda satışlar arkadaşlar doğru orantılı bir şekilde artıyor. Buna karşılık net esas faaliyet karı da aynı şekilde artıyor. Pozitif. Amortismanların satışların maliyetine oranı 0.74'ten 0.65'e düşmüş. Pozitif. Yabancı para pozisyonu varlıklar 1.3, yükümlülükler 2.3. Yabancı para tarafında belli bir miktar açığı görünse de yabancı para net pozisyonu şu an için artıda. Pozitif. Şöyle bir Enerjisa'nın yatırımlarına bakalım. Yatırımlarında %12'lik bir artış söz konusu arkadaşlar. Yani çok çok ciddi bir yatırım sürecinde şöyle böyle diyemeyiz ama %12'lik yatırımda olması da hiç olmamasından iyidir yani onu söyleyelim. Borç durumundaki trendi zaten söylemiştik ama 79'lar şuralardan şu an için 66'larda olduğunu söyleyebiliriz. Bulunduğu enerji sektörünün fiyat kazanç oranı 8, ENJSA 2,5. Yani bedava. Bedava demek belki yanlış yönlendirme olabilir. Yani 2,5 yıllık karına şirketi alıyorsunuz. Yani o anlamda ciddi manada evet bedava derler yani neyse. Piyasa değeri defter değeri tarafında 2,5 sektör 1.95 ENJSA. FD FAVÖK tarafında 10,5 sektör 6.3 ENJSA olduğunu söyleyebiliriz. Piotrowski F-Score'a bakarsak 7'ymiş, hala 7. Mesela güzel bir bilanço gelmiş, süpere yakın. Fakat Piotrowski F-Score 9 olmamış, 8-9 seviyesinde 7'de. Demek ki bu bizlere güzel bilanço olduğunu söylüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Net satışlar da 75 milyonlardan 119 milyonlara çıkmış. Başarılı mı? Başarılı. Şimdi FastWeb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi. Gayet güzel bir bilançoda ilerliyoruz. Devam edelim dostlar. Şimdi gelin FinTables'tan bakalım. Satışlara baktığımda %63 satışlar artıyorken esas faaliyet karı %67 artıyor. Net dönem karı %444 artıyor. Peki bu net dönem karını bu kadar artıran şey bir vergi teşviği mi var? Bir vergi geliri mi var? Şekline bakarsak sürdürülen faaliyetlerden vergi geliri şekline baktığımda 7,5 milyarlık bir vergi geliri görünüyor. Yani burada ötelenmiş, ertelenmiş vergi geliri gideri tarafında görünüyor. Bu noktada burayı desteklemiş. Normalde faaliyetle öncesi kar zararda 5,5 milyar, vergi geliriyle 7,5 ile birlikte ciddi manada artmış. Yani buradaki esas faaliyet karı niye %67 artıyorken net dönem karı niye %444 şeklinde bir anomali bir soru olursa sebebi buymuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Karnesine bakarsak Karlılık 6'da 4, büyüme 6'da 6, borçluluk 6'da 3 gelmiş. 5 üzerinden 4'lük bir karnesi var. İyidir. Yabancılar şu an için en fazla elinde Citi tarafında bir tutuyor. Citibank tarafında görünüyor. Gözüme çarpan onun dışında Yapı Kredi tarafında biraz ENJSA tutulmuş. Deniz Yatırım tarafında var. Fonlar tarafına bakarsak HKH hedef portföyün başarılı bir fonu, katılım hisse senedi yoğun fonu çok da başarılı yönetiliyor. Bu noktada tebrik de etmek lazım. ENERJİSA'yı %5,5 oranında tutuyorlarmış. Baktığımızda gözüme çarpan ST1 var. GMR, HVZ tarafı var. Yani Ziraat'in var, Osmanlı'nın falan var. Yani büyük fonlar yönelmiş. Piyasada başarılı bir yönetilen fonlar tarafından ENERJİSA'ya bir yönelim var. Bunu söyleyebiliriz. Bilanço yorumuna gelirsek süpere yakın güzel bir bilanço var. Önümüzdeki süreçte hedef fiyat verilen hedef fiyatları da zaten teknik tarafta konuşacağız. Önümüzdeki süreçte de ENJSA hala albenisini koruyan, temettü yatırımcısının dikkatini çeken, temettü artı büyüme isteyenlerin direkt bakabileceği noktada şirketlerden biri olarak karşımıza çıkacak. Şimdi gelin bir de teknik tarafına. Arkadaşlar merhabalar. Kanalımız için çok kısa bir ara verdim. 10 saniye sürmeyecek. Kanalımızı izleyenlerin %65'i abone olmayan kullanıcılardan geliyor. Sizlerden ricamız kanalımızı hem devam ettirmemiz hem de bizleri motive bir şekilde daha çok işler ortaya çıkarması için kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yukarıda bir yerdedir veya aşağıdadır. Abone ol tuşuna basarsanız bizleri desteklemiş olursunuz. Çok teşekkürler. Videonun devamında iyi seyirler. Bakalım. Teknik tarafa baktığımızda arkadaşlar ENJSA açıkçası şu negatif piyasada, Borsa İstanbul'un bu denli aşağı yönlü ayrıştığı bir piyasada ENJSA çok ciddi tutunmuş yani bu noktada bu savaş senaryosunda yüzde kaçlık max'ta bir 15-16'lık bir geri çekilme olmuş, onu söyleyelim. Fakat iyi tutunmuş ve şu anda yani trend ortalamalarının üstünde. Onu söyleyebiliriz. Aşağıda destek nereler dersek destek seviyesi 51,5 seviyeleri çok ciddi destek, 51,5 seviyeleri. Aşağıya doğru sarkarsa 50 seviyesi, onun altında da 47,5 seviyeleri destek olduğunu söyleyebiliriz değerli arkadaşlar. Bir aşağıdan bir dönüş olmuş. Kısada bir dipçi şuraları dip olduğunu söylemiş falan. Bunlara çok gerek var mı? Yok bence. Şöyle bir baktığımızda Enerjisa'da ne varmış ne yokmuş. Şöyle bir bakalım gelelim. Şurada bir zamanında şurada bir bullish pennant varmış. Bunun hedefi de demiş ki 56'lar formasyon gelmiş. Ekstra bir durum yok. Temel tarafta, temel analiz tarafında bizim Ahmet'in oluşturmuş olduğu bir indikatör diyelim biz buna. Hem temel anlamda analiz ediyor hem teknikteki dirençleri söylemiş. Temel anlamda baktığında 61 lira genel bir ortalama diyor. Bunda güncel bilanço içinde var mıdır? Vardır. Aracı kurumlara baktığımızda ENJSA için 75'te hedef fiyatlar veriliyor. Tabii ki burada takip edilecek teknik destek seviyelerini söyledik. Direnç seviyelerine baktığımızda ise 55, 61, 64, 67 ve ardından 71'li seviye geliyor. R5 direnç şeklinde söyleyebiliriz.
Yani şöyle söyleyeyim, ENJSA orta uzun vadede hala konuşulmaya devam edilecek, sepetlerde yer almaya devam edecek, temel anlamda ciddi pozitifliğini koruyan bir şirket olarak karşımızda olduğunu söylersek yanlış olmaz değerli arkadaşlar. Durum bu. Güzel bir bilanço, güzel de bir teknik taraf görünüyor. Bu noktada başarılı buluyoruz. Enerji sektörünün albenisiyle birlikte ENJSA da bu noktada primlenmeye devam edeceğini düşünmekteyim açıkçası. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.